Uygun adam! Marş!
Bir gençlik geçiyor, tarih önünde alınları ak.
Okullarımızın flamalarından oluşan flama grubunun geçişini izliyorsunuz. Ben 23 Nisan çocuğuyum. Bütün çocukların kardeşiyim. Elimdeki barış meşalesi, dudaklarımdaki türkü, kardeşlik türküsü.
Saha gösterilerini hazırlayan teknik komite üyeleri ve beden eğitimi öğretmenleri şeref tribününü selamlıyorlar.
Seninle
Yanlışı düzelten, yardımlaşmanın ve dayanışmanın simgesi İzci Öğrenci Grubu'nun geçişini izlemektesiniz.
İzciler geliyor, izciler. İşte omuzları dimdik, başlar ileride. Çağdaş uygarlığa zorlu gidişte, yenilmezi yenen izci her yerde.
Atalarımızdan yadigar halk oyunu. Gayet yürekten oynarlar sık horonu. Gençlerimiz Atatürk'ün torunu. Güzel oynarlar Giresun karşı uşakların hızlı oynaması. Hepsi doğuştan yetenekli gençler. Paylaştıkça artar bütün sevinçler. Seyrederken son bulur hüzünler. Helal olsun siz genç kuşaklara. Örnek olun siz de genç kuşaklara.
Gelin oyun oynayalım. Dizilin halaya kızlar. İşte davul, işte zurna. Çalsın sipsi, tulum, sazlar. Derdi kederi atarak, çil keklik gibi sekerek, göğsümüzü titreterek, horon tepelim beraber. Sizin elleriniz ne ince çocuklar, ne ince. Solmasın sevinciniz, deli bir rüzgar deyince. Yalnız sizin sevginiz gerçek çocuklar. Yalnız sizin. Sizde mavisi, sizde rüzgarı. Nisan sevdası. Bugün her Türk'ün şanlı günü. 23 Nisan.
Bravo Tarık. Çocuk yaşarsın Tarık.
Gelincikler gibi al al bayraklar. Evlerden sarkıyor, gökler de dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler. Sanki arslan bugün her Türk'ün oğlu. Bir çağlayan sanki içimde coşan.
Yedi oğlusun.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor.
Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz. Gün andırır bir 23 Nisan'ı. Kalplerde inkılabın bilinçli heyecanı. Mukaddes hedeflere hızla yaklaşıyoruz. Yolumuzda ışıktır demokratik meşale. Biz milletçe bağlıyız.
Bu ne duru sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva. Sarmış gönülleri vatan duygusu.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü. Bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın,
O bir asker ki,
Çanakkale'yi savunan,
o bir asker ki,
geleceğe ışık tutan,
o bir asker ki,
ölüme göğüs geren,
o bir asker ki,
yürekli ve korkusuz,
o bir asker ki,
korkuyu hiç tanımayan,
o bir asker ki.
toprağı için gazi olan.